Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda VULTR Cloud V P S firmasını inceleyeceğiz. Bu firmada genel olarak e, bulabileceğiniz birçok lokasyonu, istediğiniz birçok lokasyonu bulabilirsiniz. Yaklaşık yirmiye yakın lokasyonda, belki daha fazla e, bir V P S hizmeti veriyor. Aynı zamanda ekran kartlı bir V P S hizmeti de veriyor. Fiziksel sunucu hizmeti de veriyor. Yani ihtiyacınızı karşılayacak birçok hizmeti Vultr'da bulabilirsiniz. Bunun için Vultr kullanmak isteyen ve fiyatlar hakkında bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarım için video çektim. Ee, ilk öncelikle Vultr paneli bu şekilde. Ee, burada hemen deploy dediğim zaman, deploy new server dediğimizde burada bize e, V P S fiyatlarını gösterecek. Burada genelde fiziksel kaynaklar gösterir. Dedicated C P U. Haliyle burada fiyatlar biraz daha pahalı çünkü bunun sebebi gerçek core olmasından dolayı. Ama siz daha çok e, şey istiyorsanız, daha ucuz bir şey istiyorsanız burada e, Shared C P U olan paketi seçebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz üzere yaklaşık e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz iki tane lokasyon var. otuz iki lokasyondan istediğinizi seçebilirsiniz. Burada bölgeler ayrılmış şeyleri de seçebilirsiniz. Genelde Avrupa bölgesi Türkiye'de yakın olması nedeniyle Türk kullanıcılarımız Avrupa bölgesindeki V P S paketlerini tercih ediyor. En çok ise biz genelde Almanya'yı tercih ediyoruz. Ping M S dolayı şeylerinden dolayı. Ee, burada ise e, arkadaşlar V P S'ler altı dolardan başlıyor. Fakat burada yedi yirmi, yedi yirmi olduğuna bakmayın. Buradaki backup'ı kaldırıp altı dolardan kurulum yapabilirsiniz. Ücretsiz I P v altı adresi veriyor. Ee, bunun yanında DDoS koruması, işte Private Cloud gibi şeyler de veriyor. Ee, sonrasında da kurulum yapabilirsiniz. Bunun yanında işletim sistemleri olarak Alma Linux'un birçok, yani Linux e, şeylerinin, dağıtımlarının birçoğunu destekliyor. Windows istiyorsanız bunun için lisanslı olarak şey yapıyor, lisanslı hizmet veriyor. Tabi eğer kurumsal firmaysanız ve crack lisans kullanmak istemiyorum diyorsanız açıkçası iki bin on dokuz on dört dolar e, bu uygun. Hatta standartta da iki bin on dokuz on dört dolar, iki bin yirmi ikide on dört dolar bence gayet mantıklı. Tabi buradaki fiyatlar şöyle yaparsak hmm, tamam. Şu paketi seçtiğimizde tabi fiyatlar yükseliyor. Haliyle düşük şeylerde düşük fiyatlar, yüksek paketlerde yüksek fiyatlar belli oluyor. Ee, bunun yanında burada market apps'ler var. Yani burada uygulamalar var. Tek tıkla kontrol panellerini ve uygulamaları buradan şey yapabilirsiniz. Bayağı da bir uygulama var. Şöyle detaylı göstereyim. Şöyle ekranı birazcık daha küçültürsem tamamdır.
Burada aynı zamanda V P N uygulamaları da var birkaç tane. Yani burada geliştiriciyseniz işinize yarayacak birçok uygulama var. Bunun yanında kendi özel I S O'nuzu upload edebilirsiniz. Kendi I S O'nuzda kurulum yapabilirsiniz. Bu Windows olur. Daha böyle e, şifreli işletim sistemleri kullanıyorsanız veri gizliliğinden dolayı kendi I S O'nuzu tercih edebilirsiniz. Burada önemli olan işte herhangi bir problem olan sistem rescue gibi şeyler var. Gparted disk genelde partitionlarını ayarlayan şeyler var. Burada da ise backup'larınızı yönetip snapshot'larınızı da yönetebiliyorsunuz. Ee, burada şöyle complete dediğimde benim iki tane sunucum var. Aynı zamanda saatlik olarak faturalandırması güzel. Yani kısa bir şey için aylık para ödemenize gerek yok. Burada da e, tutan, yani ben bu zamana kadar dün oluşturduğum bir sunucu sıfır nokta kırk yedi dolar. Bunu da bugün oluşturmuştum. Bu da sıfır nokta sıfır iki dolar olarak fiyatlandırmış. Burada fiyatlandırmanızı görebiliyorsunuz. Kayıt için e, bir kart kayıt etmeniz gerekiyor. Bu sanal kart olabilir, fiziksel kart olabilir, debit yani banka kartı olabilir. E, sonrasında da nerede benim faturalarım? Make payment dediğim zaman faturalarını, ha, burada evet. Ben yirmi beş dolarlık bir kredi yüklemişim. Şu an sıfır nokta doksan biri e, şey olmuş, kullanmışız. Yani iki sunucumun toplamı sıfır nokta doksan bir dolar. Burada kredi kartı, PayPal, kripto, Alipay, Wire Transfer ve Gift Code ile ödeme yapabilir, kayıt edebilirsiniz kartlarınızı ya da şeylerinizi, PayPal hesabınızı. Burada ise genel olarak benim trafik kullanımlarımı görüyoruz. Burada ise benim limitlerim, yani benim e, account limitim on tane maksimum sunucu oluşturabiliyorum. iki tane aktif sunucum var ve iki yüz elli dolara kadar iki yüz elli dolarlık bir kullanım yapabiliyorum. Tabi bunu e, hemen belki yükseltmeyebilirler fakat belirli bir süre sonra, birkaç ay sonra ödemenizi yaptığınız zaman bunu yükseltebilirler. Burada ise bizim e, faturalandırma geçmişimiz var. Burada bildirimlerim var. Herhangi bir problem olduğunda e-posta, işte tanıtımdır, odur budur ve benzeri şeyler var. E, destek talebi oluşturmak istiyorsanız sol tarafta support sekmesine gelip ben bir support ile ilgili bir talep oluşturmuşum. Şöyle open ticket dediğiniz zaman en altta bunlardan hiçbiri değil deyip burada sunucunuzu seçip eğer sunucu ile ilgili ise işte general account, fatura soruları gibi şeyleri buradan destek talebi açabilirsiniz. Ortalama otuz dakika içerisinde dönüyorlar. Gayet hızlı bir destekleri var. Burada ise arkadaşlar game server falan var ama burada makale var. Hani bu farklı bir şey değil. Bu aklınızı karıştırmasın. Bununla ilgili herhangi bir makale paylaşmamışlar. Ee, sonrasında Products'a gelip şöyle bir tekrar bir yeni sunucu, farklı bir modellere de bakalım.
Şimdi burada ise genelde <clears throat> fiziksel core olduğu için malum fiyatlar uçuyor. C P U Optimized, işte C P U'su çok olan, memorisi çok olan, işte storage çok olan şeyleri görebilirsiniz. Tabi bunun yanında eğer bir, e, yapay zeka ve benzeri şey yapmak istiyorsanız genelde G P U ihtiyacı çok olabiliyor. Özellikle üniversite zamanlarındaki arkadaşların learning gibi işlemlerini kullanmak için e, ekran kartlı sunucu istiyorsanız arkadaşlar burada ekran kartlı sunucuların fiyatı var. Yaklaşık bayağı yüksek bir ekran kartı, ekran kartlı sunucu. Backup istemiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere doksan dolardan başlıyor. Ee, tabi bunun yanında yüksek G P U'lar da var. on dört bin dolar aylık. E, saatlikte yirmi dolar. Eğer birkaç saatlik şeyiniz varsa bunu kullanmanızı öneririm. Tabi bu, bunun için, e, burada ne yazıyormuş bakalım. Ha, müsait değil. Şöyle aynen üç, ilk üç paket alabiliyorsunuz. Bu aynı şekilde. Buradaki ekran kartları umarım işinizi görür. İlk üç pakete kadar şey oluyor. dörde gelmiyor aynen. Yani buradaki şey ise ihtiyacınızı karşılar mı bilmiyorum. Tabi bu şeydeki olan, e, biz Frankfurt'a baktığımız zaman buradaki şeyler değişiyor mu? Değişmiyor. Belki lokasyona göre şeyler fark ediyordur dedim ama olmuyormuş. E, bunun yanında bir de fiziksel sunucular var. Paylaşımsız, tamamen size özel. Burada da aynen fiziksel sunucularda lisans maliyetleri bayağı bir uçuyor. Şöyle elli iki bin dolarlık daha iyi bir ekran kartı istiyorsanız ya bunların stoğu yok. Yine burada ilk dört pakete kadar lok şeyleri var, stokları var. Bunlar hep burada bir tane varmış. Amsterdam lokasyon. Burada Amsterdam lokasyonda bu paketi alabiliyorsunuz. beş bin dolar. beş bin altı yüz dolar aylık. Ve güzel bir ekran kartı var. yetmiş iki çekirdek. dört yüz seksen gigabayt RAM'i var. Gayet yeterli. Bunun için, e, RAID yok. I P v altı ve benzeri şeyler de burada da zaten standart. Burada sunucunuzu şey yapıp oluşturabiliyorsunuz. Burada ise direkt biz V P S oluşturalım bir tane daha görmeniz için. Şöyle Shared Madrid seçelim.
Alma Linux dokuz diyelim. En düşük paketi. Şöyle backup istemiyorum. Şurada ise e, sunucumun hostname'i ya da buraya projem. İşte örnek olarak Plesk kullanacaksam Deploy Now dediğim zaman burada kurulumu alındı. Kurulum bittiğinde size bir mail gelecek fakat e, şifre mailde yazmayacak. Genelde şifre şurada oluyor. Açık olan bir sunucu üzerinde göstereyim. Buradan sunucuları görebiliyorsunuz. Hatta ekran paylaşıyorsanız, birisini göstermek istemiyorsanız buradan direkt kopyalayabilirsiniz. Ee, bir I P I P v altı adresi veriyor. Bir adet V dört. Kullanıcı adı standart root. Burada ise kaynak bilgileriniz, burada işletim sistemi ve sunucuya vermiş olduğunuz adı görebilirsiniz. Burada ise e, kullanılan grafikler, işte son otuz günlük bir monitör, sanal işlemci kullanımı, disk, network gibi şeyler var. Burada ise R D N S'i yapabilirsiniz. Ve bir web sunucusu kurduğunuzda buradaki I P v altının, şey I P v dördün R D N S'ini değiştirebilirsiniz. Buradan ekstra bir I P v dört alabilirsiniz. Sonrasında e, burada da I P v altının adresi değiştirilebiliyor mu? Değiştirilebiliyor. Tamam. Bu V P C'nin tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Bunu araştıracağım. Gelecek videolarda çekerim. Burada ise bir firewall kuralı oluşturabiliyorsunuz. Tabi burada manage'den mi yapıyoruz? Aynen, buradan manage'den. Tekrar geri geleyim. Burası kafa karıştırmasın. Burada aynı şekilde e, upload I S O'nuzu edip buradan I S O'yu setleyebilirsiniz. Buradan bir hostname değiştirebilirsiniz. Ben MariaDB olarak şurada görmüş olduğunuz üzere. Buradan planı değiştirebilirsiniz. Plan yükselttiğinizde e, herhangi bir şey olmaz. Ama tabii bunun için yedek almanız gerekiyor. Hatta genelde firmalarda şey olmuyor. Bakalım, burada bir not demişler. Yani sürüm düşürme desteklenmiyor. Yani sürüm diskten dolayı desteklenmiyor arkadaşlar. Çünkü diskin düşürülmesi olmaz. Disk yükseltilebilir ama düşürülmez. Haliyle e, yeniden oluşturup taşıma yapmanız, manuel olarak taşıma yapmanız gerekiyor. Burada sorunsuzca yükseltme yapabilirsiniz. Herhangi bir veri kaybı olmaz ama siz gene de her ihtimale karşı yedek alın. Burada ise işletim sistemlerini değiştirebiliyorsunuz. Burada bahsetmiş olduğum üzere orijinali gösterdiğimde birçok işletim sistemini görüp kurabilirsiniz. Burada S S H ile bağlamak istiyorsanız S S H key'i, burada ise bir script çalıştıracaksanız aynı şekilde scriptlerinizi hazırlayıp sunucuya import edebilirsiniz. Burada ise genelde e, storage alabilirsiniz sunucularınız için.
Burada belirli mevcut lokasyonlar da var. Standart bir SATA disk ve N V M disk olarak iki taraflı da disklerinizi alabilirsiniz. Tabi burada yüksek boyutlu disk istiyorsanız, yani ben I O kullanmayacağım, sadece veri depolayacağım, bana yüksek alan lazım diyorsanız sabit disk, SATA disk olanı tercih edebilirsiniz. Eğer ben içerisine bir yüksek S Q L çalıştıracağım, sürekli veri hızı ve performansı olsun diyorsanız tabii ki N V M modelini tercih edebilirsiniz. Burada gene müsait lokasyonlarda toplamda sekiz tane lokasyon şu anda kullanılabilir. Buradan yaklaşık on terabayta kadar kullanabilirsiniz. Burada ise ne kadar? Burada ise evet, SATA lokasyonlarda, SATA disklerde lokasyon seçeneği birazcık daha fazla. Yani her lokasyona SATA disk koymuşlar. Burada ise maksimum kırk terabayt şeklinde bin dolar karşılığında bir cloud storage alabiliyorsunuz. Ee, bunun yanında Kubernetes için e, bu herkesin kullanabileceği bir şey değil. O yüzden bunu gelecek videolarda detaylı aktaracağım. Burada yönetilen bilen bir database hizmeti alabilirsiniz. Bunun için bir sunucu almanıza gerek yok. Ya da sunucu kullanmayı bilmiyorsanız, sadece bir database'e ihtiyacınız varsa bunun için de MySQL ya da PostgreSQL alabiliyorsunuz. Burada zaten sürümleri de var. Burada sürüm değişikliği yapılabiliyor. Burada da Vultr'ın Managed Database Cache için ve benzeri. Bunu tam olarak bilmiyorum, yanlışlık olmasın. Burada gene şöyle yapalım. Aynen, MySQL en çok kullanılan olduğu için. Burada kaynaklar için, tabi bu yönetilen hizmet olduğu için bakalım burada fiyat düşüyor mu? altmış, altmış, yüz elli, üç yüz yetmiş beş. Hmm. Bunlar genelde optimizasyonlu. Bu ise optimizasyonsuz. altmış dolar bir C P U, altmış dört gigabayt RAM. Pardon, altmış altmış dört gigabayt disk alanı ve iki gigabayt RAM. Verilir mi? Verilmez. Bunun için de seçtiğiniz lokasyondan database sunucusu alabilirsiniz. Burada ise genelde load balance'larımızı görüyoruz. Burada iki farklı sunucu ya da birden fazla sunucular için otomatik failover, herhangi bir olumsuz durumda trafiğin yönlendirmesi için load balance kullanabilirsiniz. Burada beta'daymış C D N hizmeti. Daha tam olarak aktif değil. Sonrasında network dediğim zaman arkadaşlar, B G P hizmeti var. Yani B G P hizmeti nedir? Burada kendi subnetleriniz varsa kendi subnetleri ya da başka bir yerden kiralayıp bunları V P S sunucuda kullanabilirsiniz.
Burada da zaten e, sıkça sorulan sorularda belirtmiş. Herhangi bir şey kafanıza takılırsa e, Vultr'a support gönderebilirsiniz, ticket gönderebilirsiniz. Sonrasında burada bu hizmeti tam olarak bilmiyorum. D N S hizmeti alabiliyorsunuz. Yani muhtemelen bu Cloudflare D N S gibi bir şey. Ee, burada Reserved I P adresi var. Yani örnek olarak bu şuna şunun için ee, birden fazla sunucunuz var ama bir I P adresini kaybetmek istemiyorsunuz. Ama bu I P adresini sunucunuzu hemen de tanımlamak istemiyorsunuz. Haliyle bu I P adresini rezerv edip kirasını ödeyebilirsiniz. Yani bunu ipotek edebilirsiniz kendi içinizde kısacası. Burada genel olarak sizin e, backup'larınız tek sayfada birleştirmişler bunu. Snapshot'larınız, I S O dosyalarınız ve scriptleriniz gibi şeylerdir. E, genel olarak Vultr budur. Tamamen genel olarak bir cloud sağlayıcısı. Yani kesinti ve benzeri kolay kolay olmaz herhangi bir problemde. Ana sunucuda herhangi bir problem, node'larda bir problem olması durumunda zaten otomatik olarak size bir mail geliyor. Bilgilendirme maili atıyorlar. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Evet, biraz fiyatları pahalı fakat e, kaliteli hizmet almak istiyorsanız, herhangi bir kesinti olmasın, olmamasını istiyorsanız Vultr önerebilirim. Bundan sonraki videolarımda da zaten e, birçok cloud firmasını inceleyip sizin için videolarını çekmeye çalışacağım. E, videom bu kadardı arkadaşlar. Hangi firmanın e, şeylerini çekmemi istiyor, istememi, istememi istiyorsanız, hangi bir firmaların videosunu çekmemi istiyorsanız bunu YouTube'lara yorum yazarsanız ben de o videoları genel olarak çeker sizlere bilgilendiririm. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.